Yeniden merhaba gençler. Ne yapacağız şimdi? Sizinle gençler anlatım bozukluğunun bağdaşıklık ilkesinden bahsedeceğiz. Az önce 12. sınıflarla EBA canlı ders üzerinden ders yaptık. Fakat bazıları işte EBA'daki yoğunluktan, bazılarınız uygulamanın olmamasından katılamadı derse. Onun için hızlıca gençler az önceki dersin benzerini yapacağız. Biraz daha hızlı yapacağız gençler. Yani kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde anlatım bozukluklarının bağdaşıklık ilkesinden bahsetmiştik. Şimdi bağdaşıklıktan bahsedeceğiz. Yani anlamla ilgili anlatım bozukluklarından bahsedeceğiz. Anlamla ilgili anlatım bozuklukları. Anlatım bozukluğunu halledebilmek için gençler çok fazla örnek çözmeniz lazım. 12. sınıflara ben bolca örnek atacağım. Arada 10. sınıflarda giriyor, bakıyor, katılanlar falan var. Onlar için ne yapacağız gençler? Onlara da yine bir takım örnekler atacağım. Anlatım bozukluğunu halletmek için hayata tatbik etmeniz gerekiyor gençler. Tamam mı? Hadi başlayalım. Ne konumuz? Anlatım bozukluklarının anlamla ilgili olan kısmı. Yani bağdaşıklık gençler. Tablo oluşturmuştuk geçen dersin başında. Onun için bir kez daha tablo oluşturmayacağız. Neyle başlıyoruz? Gereksiz sözcük kullanımı. Anlatımın ilkelerinden hangisinin içerisine giriyordu bu? 40 kez sordum. Siz artık bunu kaptınız. Duruluk ilkesi gençler. Gereksiz sözcük kullanımı dediğimiz şey ne? Aynı anlama gelen sözcükleri gençler biz cümle içerisinde kullandığımızda duruluk ilkesine aykırılık oluyor gençler. Diyorum ki öğretmen hala derse gelmedi henüz. Sana gizli bir sır vereyim. Ya da diyorsun ki beklenmedik sürprizlerle onu şaşırt. Belki beni izliyor olabilir. Hatta abartayım hadi. Büyük ihtimalle dedim. Bakalım. Öğretmen hala derse gelmedi henüz. Anlatım bozukluğu çok belirgin gençler. Hem hala diyorum hem de henüz diyorum. Bunların ikisi aynı anlama geliyor. Birini çıkarttığımda zaten cümlenin anlamı değişmiyor. İkisinden birini attığımızda cümlenin anlamı değişmiyorsa demek ki gereksiz sözcük kullanmışım. Öğretmen derse gelmedi henüz ya da öğretmen hala derse gelmedi. Sana gizli bir sır vereyim. Sırlar zaten gençler gizlidir. Bir kez daha kullanmama gerek yok bu gizliyi. Beklenmedik sürprizlerle onu şaşırt. Sürpriz böyle yazılır bu arada. Sürpriz zaten beklenmediktir. Belki beni izliyor olabilir büyük ihtimalle. Her tarafı anlatım bozukluğu. Hem belki diyorum hem de izliyor olabilir diyorum. Nedir bu? Gereksiz sözcük kullanımıdır gençler. Yani cümlenin içerisinden birini atıyorsam o zaman biz buna gereksiz sözcük kullanımı deriz. Diğer derste, yani EBA canlı derste verdiğim örnekleri de yazayım. Bir de üniversite sınavında falan çıkar. Onlar yapar, siz yapamazsınız. Maazallah gençler. Diyorum ki okula yaya yürüyerek gitti. Onunla karşılıklı mektuplaşıyor. Bakın yürümek zaten nasıl olur? Yaya olur gençler. Attım. Onunla karşılıklı mektuplaşıyor. Bakın işteş çatı gençler. Karşılıklı ya da birlikte yapılır zaten. Buraya bir kez daha karşılıklı dememe gerek yoktur. Nedir bu başlık? Gereksiz sözcük kullanımıdır. Tamam mıdır? Tamamdır. Siliyorum. Bunu da silmek zor. EBA canlı derste gençler tıklıyorsun siliniyor ya. EBA süper. Evet, EBA reklamından sonra dersimize devam ediyoruz gençler. Ne diyeceğiz? Bakın gereksiz sözcük kullanımından sonra anlamca çelişen sözcüklerin kullanımı diyoruz. Anlamca çelişen sözcüklerin kullanımı. Anlamca çelişen sözcük derken gençler bunlar %90 nedir? İhtimal bildiren sözcüklerle kesinlik bildiren sözcüklerdir. Nasıl yani? Elbette beni izliyor olabilir. Ya da diyorum ki bu çocuk tam olarak aşağı yukarı 18 yaşında.
Bu çocuk tam olarak aşağı yukarı 18 yaşında dedim gençler. Bakın. Elbette her şeyi izliyor olabilir. Elbette ne anlamı katar bir cümleye? Kesinlik anlamı. Bilmek ne anlamı katar? İhtimal. Bunların ikisini bir arada kullandığımızda gençler anlamca çelişen sözcükleri birlikte kullanmış oluyoruz. Bu çocuk tam olarak aşağı yukarı bak tam olarak aşağı yukarı bunlar birbiriyle çelişen sözcükler. Bunları bir arada kullandığımızda anlatım bozukluğu yapıyoruz. Bakın gereksiz sözcük kullanımında bir sözcüğü attık. Cümle düzeldi. Zaten orada eş anlamlı sözcükleri kullanırız gençler. Burada bir sözcüğü mecburen çıkarttık. Zaten çıkarttığımız sözcük nasıl fark ettiyseniz zıt anlamlı gençler. Eş anlamlı sözcüklerden birini çıkarıyorsak gerek yoksa gereksiz sözcük kullanımıdır. Zıt anlamlı sözcükler varsa hangisini çıkartacağımızı bile bilemiyorsak o zaman nedir? Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanımıdır gençler. Tamam mı? Gelelim başka bir başlığımıza. Sözcüğün yanlış anlamda kullanımı ya da yanlış sözcük kullanımı gençler. Sözcüğün yanlış anlamda kullanımı. Ya da biz buna yanlış sözcük kullanımı da diyebiliriz gençler. Tamam mı? Diyorum ki bu çocukları azımsama. Onlar bizim geleceğimiz. Onlar bizim geleceğimizdir. Ya da diyorum ki bu işin fiyatını ödedin mi? Ya da diyorum ki benim yeni kitabım geçen sene yayınlandı. Ne dersiniz? Var mı sıkıntı? Bu çocukları azımsama, onlar bizim geleceğimizdir. Buradaki sıkıntı hangi sözcükle ilgili? Azımsamakla ilgili. Azımsama olmaz gençler burada. Ne olacak? Doğrusu küçümseme. Ya hocam azımsama ne, küçümseme ne, aynı şey diye düşünebilirsiniz. Aynı şey değil gençler. Neden? Çünkü azımsamak nerede kullanılır gençler? Azımsamak nicel varlıklarda kullanılır. Nicel. Bakın çocukların başarısını Azımsama dediğimizde olmaz. Çünkü bu ölçülebilir bir şey değildir. 3 kilo 5 kilo diye ölçemeyiz gençler. Ne yapacağız? Küçümseme diyeceğiz. Siz maaşınızı işte 3 elma yedim, azımsama falan diyebilirsin, sayabilirsin. Maaşını azımsayabilirsin. 5 bin, 10 bin bak sayılabilir. Ama küçümsemek niçin kullanılır? Nitel varlıklar için. Bu çocukların başarısını küçümseme buraya doğru olacaktır. Bu işin fiyatını ödedin mi? Fiyat değil. Ne olacak? Ücret gençler. Aradaki fark ne? Nedir gençler? Ücret yapılan bir hizmetin karşılığıdır. Mesela evini boyattın. Ne yaparsın bunun? Ücretini ödersin. Otobüse bindin. Otobüse bindiğin için bir ücret ödersin. Peki fiyat nedir? Fiyat bir malın karşılığıdır. Bir bedeldir gençler. Telefon aldın. Fiyatını sorarsın önce. Pazara gittin. Elma armut alacaksın. Ne yaparsın önce? Fiyatını sorarsın. Benim yeni kitabım geçen sene yayınlandı. Olur mu? Hayır. Ne olacak gençler? Yayımlandı olacak. Aradaki fark ne? Yayın bir üründür. Bir dergi, bir kitap, bir internet sayfası yayındır gençler. Bunları basıp çoğaltma, yayma işine ne denir? Yayımlamak denir gençler. Tamam mı? Çok net bir fark vardır. Biz buna sözcüğün yanlış anlamda kullanımı diyebiliriz. Bakın aynı kökten gelen sözcükler için şöyle diyebiliriz. İşte birbiriyle karıştırılan sözcüklerin kullanımı diyebiliriz. Yanlış sözcük kullanımı diyebiliriz. Bunların hepsi net bir örnektir gençler. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Umarım yoktur. Bununla ilgili çok fazla örnek çözmemiz lazım. Bu örnek çözdükçe pekişen bir konu gençler. Dersin başında dediğim gibi bununla ilgili size çok fazla örnek atacağım. Hatta hazırladığım bir etkinlik var gençler. Orada 130 küsür cümle var ve hepsinin içerisinde anlatım bozukluğu var gençler. Bu biraz böyle örnek çözdükçe pekişecek bir konu. Artı hayata tatbik etmeniz gereken bir konu. Yani bunu sadece ders, bir test konusu gibi düşünmeyin. Günlük hayatta dikkat ederseniz gençler o zaman daha rahat olacaktır. Tamam mı? Yani haberleri izlerken spiker anlatım bozukluğu yapıyor mu? Bir bakın. Ben konuşurken anlatım bozukluğu yapıyor muyum? İrdeleyin gençler. Bir de diyorum ki yeni başlık. Sözcüğü yanlış yerde kullanımı. Bakın sözcüğü yanlış yerde nasıl kullanıyoruz ki biz? Şu şekilde sıfatlar neleri niteliyor gençler, belirtiyor? İsimleri. Zarflar fiilleri, fiilimsileri. O zaman gençler ne olacak? Sözcükler belirttikleri ya da niteledikleri sözcüklerin önünde olacak. Biz bunları başka yerlere koyduğumuzda anlatım bozukluğu yapmış oluyoruz gençler. Tamam mı? Diyorum ki yeni eve geldim ki zil çaldı.
Yeni eve geldim ki zil çaldı. Kalemler birer birer tükeniyordu gençler ya. Ya da diyorum ki diğer sınıfa verdiğim örneği söyleyeyim. Çırılçıplak gazetecilere yakalanan ünlü çok utandı. Her Allah'ın günü beni arıyor. Yeni eve geldim ki zil çaldı. Nasıl bir sıkıntı var? Şimdi yeni eve geldim ki dersen sanki ev yeni gibi bir anlam var ama zil çaldı. O zaman nedir? Eve yeni geldim ki. Ne zaman geldim? Yeni. Bakın zaten bu nedir? Bir zarftır gençler. O zaman zarf nerede olacak? Belirttiği fiilin önünde olacak. Çırılçıplak gazetecilere yakalanan ünlü çok utandı. Ünlü çok utanmış. Niye? Çünkü gazetecilere çırılçıplak yakalanmış. Yani burada çırılçıplak nasıl yakalandı? Çırılçıplak. Bakın bir durum zarfı o zaman onun önünde olacak gençler. Saçma sapan bir anlam çıkıyor. Çırılçıplak gazete. Sanki gazeteciler çıplak gibi bir anlam çıkıyor. Her Allah'ın günü beni arıyor dersen anlatım bozukluğu yaptığı için çarpılan bir öğrenci olursun. Neden? Çünkü Allah'ın her günü. Bu belgisiz bir sıfattır. Sıfat o zaman belirttiği ismin önünde olacaktır gençler. Sözcüğü alıyorum, başka bir yere koyuyorum. Demek ki yanlış yerde kullanmışım çünkü yerini değiştiriyorum. Sözcüğü atıyorum. Cümlenin anlamı hiç bozulmadı. Ha, demek ki gereksiz. Sözcüğü çiziyorum, başka bir sözcük yazıyorum. Demek ki onu yanlış yazmışım, yanlış sözcük kullanmışım gençler. Gereksiz sözcük kullanımından bahsettik. Eş anlamlı sözcükleri kullandık. Birini attık, anlam düzeldi. Ardından yanlış sözcük kullanımından bahsettik. Ne yaptık orada? Bir sözcüğü çizdik. Anlamca çelişen sözcükleri bir arada kullandık. Orada nasıl bir şey vardı? Zıt anlamlı sözcükler vardı. Bazıları kesinlik, bazıları ihtimal anlamı katıyordu. Burada ise sözcüğün yerini değiştirdik gençler. Şimdi devam edelim. Başka bir şeyden bahsedeyim size. Anlam belirsizliği. Bakın bu başlıklar başka kaynaklara göre değişebilir gençler. Yani ben başlıkları 8'de de sınırlandırabilirim. 7'ye de indirebilirim. 16 başlıkla çıkarabilirim gençler. Olayın mantığını kavramak çok önemli. Anlam belirsizliğinde ne var? Adamın ne demek istediği belli değil. Diyorsun ki ellerini özledim senin. Senin demedim. Duymadınız. Ellerini özledim. Ya da şarkı sözü örnek verelim yine. Diyorum ki Cenneti değişmem saçının teline. Değil mi? Şimdi ellerini özledim senin. Ne anlıyoruz biz bunda? Yine senin dedim. Senin yok gençler. Ellerini özledim. Senin anlamı çıkar, doğru mu? Senin ellerin. Onun anlamı çıkar mı? Onun elleri. O da çıkar gençler. Peki onların elleri çıkar mı? Çıkar. Ben buraya senin yazmadım. Ellerini özledim. E kimin elleri? Senin mi? Onun mu? Onların mı? Belli mi? Belli değil gençler. Bakın tekrar bakalım. Anlam belirsizliği dediğimizde gençler buradan birden fazla anlam çıkıyor ve birbiriyle ilişkili anlamlar değil. Hangisi olduğu belli değil. Ellerini özledim. Senin mi? Onun mu? Onların mı? Cenneti değişmem saçının teline. Ne demek istiyorsun? Cennet güzel bir şey. Senin saçının teline cenneti değişir miyim ben hiç ya mı? Yoksa saçının bir tek teline cenneti bile değişmem mi? Hangisi? Bakın birden fazla anlam çıkıyor ve bu anlamlar birbirinin tersi gençler. Ne demek istediği belli değil. Biz buna ne diyoruz? Anlam belirsizliği diyoruz. Bu tamlayan eksikliğinden kaynaklanan bir anlam belirsizliğidir gençler. Biz bunu noktalama işareti eksikliğinden de yapabiliriz. Mesela hep duyduğunuz bir şey. Oku yavrum, baban gibi eşek olma. Şimdi sen ne anlıyorsun bundan? Oku yavrum baban gibi, baban gibi oku yavrum. Baban okudu. Eşek olma mı? Yoksa oku yavrum, baban gibi eşek olma mı? Bak iki tane anlam çıkıyor. İşte bu nedir? Anlam belirsizliğidir. Ben buna noktalama işareti eksikliğinden kaynaklanan anlam belirsizliği diyebilirim. Mesela bunda tamlayan belli değil. Tamlayan eksikliğinden kaynaklanan anlam belirsizliği diyebilirim yine gençler. Devam. Devam. Devam, devam. Ne diyelim o zaman gençler? Anlam belirsizliği dedik. Ardından deyim ve atasözlerinin yanlış kullanımı diyelim. Deyim ve atasözlerinin yanlış kullanımı. Burada ne yapıyoruz? Bu çok sık karşımıza çıkıyor. Çünkü yeni nesilde gençler deyim ve atasözleriyle ilgili bir takım problemler var. Genelde sorularda da kaçıyor. Bakın deyimlerin, atasözlerin anlamını bilmemiz lazım. Diyorum ki burası Pis kokuyor. Resmen cadı kazanına dönmüş. Ne demek cadı kazanına dönmek gençler? Ha? Ya da diyorum ki onun bize iyilik yapmasına göz yumduk. Oldu mu acaba? Ha? Burası pis kokuyor. Resmen cadı kazanına dönmüş. Cadı kazanına dönmek ne demek? Bunun anlamını bilmeniz lazım. Cadı kazanına dönmek gençler, dedikodu yapılan yere benzemez. Dedikodu yapılan yer. Yani fitne fesat yuvası olması demek. Pis kokmayla ilişkisi var mı? Yok. Demek ki ben bu deyimi bu cümleye oturtturamadım. Onun bize iyilik yapmasına göz yumduk. Olur mu? Olmaz. Neden gençler? Çünkü göz yummak olumsuz bir durumu görmezden gelmektedir. Yani olumsuz durumlarda kullanılır gençler bu. Bana yardım ediyormuş, olumlu bir durum. Demek ki ben bunu yanlış kullandım gençler. Bir deyimi yanlış yere kullanmış oluyorum. Yani deyim ve atasözlerinin anlamını bilmeden kullandığımız zaman ne yapıyoruz? Deyim ve atasözlerini yanlış kullanmış oluyoruz gençler. Gelelim sıralama hatalarına. Sıralama hatası nedir? Bakın sözcükleri yanlış sıralıyorum. Mesela diyorum ki bırak patates soymayı, yemek bile yapamaz. Yemek bile yapamaz. Ya da diyorum ki bu felakette ölüler, hatta yaralılar bile vardır. Bakın bakalım nasıl bir sıkıntı var? Ya patates soymayı bilmiyorsa yemeği zaten yapamaz. O zaman ne diyeceksin? Bırak yemek yapmayı, bak bunu buraya koydum. Patates bile soyamaz. Yerini değiştirdim, sıralarını değiştirdim. Demek ki sıralama hatası yaptım. Bu felakette ölüler hatta yaralılar bile vardır. Ulan ölüler varsa yaralılar zaten vardır gençler. O zaman ne olacak? Yaralılar hatta ölüler bile vardır. Ben ne yaptım burada? Ben burada sözcüklerin yerini değiştirdim gençler. Nedir bu? Sıralama hatasıdır gençler. Ve son bir başlıktan bahsedelim. Son bir başlıktan bahsedelim. Nedir o? Mantık hatası. Mantık hatası. Mesela diyorum ki ilk kez yapılan Yarışmaya rekor katılım gerçekleşti. Biliyorsunuz ben Çorumluyum gençler. Alaca Sarı Süleyman köyündenim. Bizim Sarı Süleyman'da festivaller düzenleniyor. Ben buna kısaca Sarsürfest diyorum gençler. Bizim bu Sarı Süleyman köylülerin festivalinde şöyle bir afiş hazırlamışlar. Diyorlar ki birinci geleneksel festivalimize hoş geldiniz demişler gençler. Bir de bir şarkı sözü yazalım. Kalamam arkadaş Murat Boz abimizden git. Şimdi bakalım, ilk kez yapılan yarışmaya rekor katılım gerçekleşti. Ulan yarışma ilk kez yapılıyor. İlk kez yapılan bir şeye rekor katılım nasıl gerçekleşiyor? Yani neye göre rekor? Öncesi yok ki bunun. Mantık hatası gençler. Mantık hatasına bakın, cümle hiçbir şey yapamıyoruz. Cümle saçmalıktan ibaret. Birinci geleneksel festivalimize hoş geldiniz. Eğer bir şey gelenekselse gençler, bu yıllardır yapılıyor demektir. Birinci geleneksel nedir yani? Kalamam arkadaş, git. Sen kalamıyorsan ben niye gidiyorum? Kalamam arkadaş, git. Diğer sınıfa bir de Yıldız Tilbe parçası örnek verdik. Dedim ki ben düşerken yükseklerden uçurumlara. Yükseklerden uçurumlara düşmek ne demek? Bilemiyoruz. Arabanın bagajından bir kamyon silah çıktı. Çıkabilir mi? Çıkamaz. Bu nedir gençler? Mantık hatasıdır. Çok yakın zamanda gençler bütün anlatım bozuklukları ile ilgili size sağlam örnek yollayacağım. Siz buradaki bütün anlatım bozukluklarını bulacaksınız. Sizinle bir sonraki dersimizde anlatım bozuklukları ile ilgili beraber örnek bulmak istiyorum. Bunu artık EBA canlı derste yapacağız gençler. Bunun için önlemlerinizi alın. Kendinize de iyi bakın.